Tipik bir B L hikayesi düşünün. Saf ve masum gencimiz parasızdır, perişandır ve sığınabileceği güçlü ve soğuk bir adamla karşılaşır. Başta birbirlerinden hoşlanmazlar ama gencimizin cesur yüreği güçlü adamımızı etkileyecektir. Aralarındaki engellere rağmen birbirlerine aşık olurlar. Sonuçta yaş sadece bir rakamdır, değil mi? Ne olmuş çalınan birkaç öpücükten? Nedir yani sokakta kalmaktan korktuğu için yanına sığınmışsa?
Eğer B L konuşacaksak bahsetmemiz gereken büyük bir mesele olduğunu düşünüyorum. Eşcinsel hikayelerindeki toksisite. Bu noktada derinlemesine incelenmesi gereken birkaç kavramla karşılaşıyoruz. Bu videoda bunları tek tek incelemeye çalışacağım. Sizler de yorumlarda fikrinizi belirtirseniz çok sevinirim. Şöyle yaşımı belli edecek bir anime ile başlayacağım konuya bugün. Bizim bu yolculukta rehberimiz olacak. Aramızda Junjouromantica izleyenleriniz elbette vardır. Arkadaşlar bu anime iki bin sekizde çıkmış. O kadar eski, evet. Bu benim B L türünde izlediğim ilk anime. Hatta bu türde izlediğim ilk içerik. O yüzden benim gözümde yeri apayrı. Junjouromantica ile ben dünyada eşcinsellerin de olduğunu, onların da sevgiyi hak ettiğini, onların da romantik olduğunu öğrendim. Aşkın cinsiyet tanımadığını, tanımaması gerektiğini öğrendim. Böylece henüz liseye geçmemiş olan ben bu dünyayı Junjouromantica ile Misaki ve Usagi ile tanımaya başladım. Peki Junjouromantica B L dünyası ile tanışmak için uygun bir anime miydi? Gelin hep birlikte inceleyelim. Rıza kavramı. Geriye dönüp baktığınızda en sevdiğiniz B L hikayelerinin bile bu kavramda sorun yaşadığını göreceksiniz. Karakter derin bir uykudadır, karakter sarhoştur, karakter çok üzgündür, teselli edilmek istenir veya karakter habersizdir ve öpülür. Bunların hepsi bize masum aşk adı altında gösterilir çoğu zaman. Nihayetinde birlikte olacak karakterlerin ilk öpücüğü. Ne kadar tatlı değil mi? Değil. Bunun kulağa basit bir kural olarak geldiğinin farkındayım. Hatta bunu kim yapar ki diye düşünüyor bile olabilirsiniz. Bazen de çok sevdiğimiz hikayelerdeki böyle ihlalleri görmezden geldiğimiz bile oluyor. Ki bu hikayelerden birkaçını kanalımda da inceledim. Özellikle mangalarda rızanın dikkate alınmadığını sık sık görüyoruz. Yıllarca devam eden mangası ile Junjouromantica'yı ele alalım. Usagi ve Misaki, Misaki'nin üniversiteye hazırlanırken abisinin yakın arkadaşı ünlü yazar Usagi'nin evine taşınmasıyla tanışır. Misaki'nin evde B L romanları görmesi ve tepki vermesi üzerine Usagi sinirlenir. Misaki'ye o romanlardakilerin tepki gösterilmeyecek şeyler olduğunu göstermek adına ona uygunsuz şekilde dokunur. Böylece Misaki erkekler arasında da çekim olabileceğini anlayacaktır. Şimdi burada Usagi'nin bunu kalp kırıklığı ile ve öfkeyle yaptığını öğreniyoruz. Aslında Misaki'nin abisine uzun süredir karşılıksız aşıkmış. Aşkını kalbine gömecekmiş, çok acı çekiyormuş değil mi? Ve okuyucu, izleyici şuna inandırılıyor. Usagi aslında iyi biri. Sadece çok üzgün ve ümitsiz. Peki henüz on sekiz yaşında olup olmadığı meçhul olan Misaki'nin ne gibi bir suçu vardı? Tecrübesiz bir ergen olan Misaki, abisinin arkadaşı diyerek güvendiği bir eve gittiğinde kendi özgüvensizliği nedeniyle saldırganlaşan Usagi'nin buhranlarına ve uygunsuz davranışlarına maruz kalıyor. Dahası çok daha sinsi bir olay yaşanıyor burada. Kendisinden on yaş büyük olan Usagi, Misaki'ye onu tırnak içerisinde iyi hissettirdiğini ona kanıtlıyor. Peki durum gerçekten böyle mi? Bu gibi rıza dışı durumlarda vücudun verdiği tepkiler rıza dahilinde değerlendirilemez. Fizyolojik olarak iyi hissedilmesi bu durumun iyi bir şey olduğu anlamına gelmez. Bununla ilgili makaleleri açıklama kısmına bırakacağım. Yani aslında Misaki burada yanıltılıyor. Kendisinden on yaş büyük biri tarafından. Doğruları ondan çok daha iyi bilmesi gereken biri tarafından. Burada başka bir kavrama geçmeliyiz. Yaş farkı olarak çevrilen age gap tam da Junjouromantica çifti için geçerli. Bu günümüzde de popülerliğinden bir şey kaybetmeyen bir soru. Yaş farkı aşka engel mi? Bir insanın kendisinden on yaş büyük birine aşık olması bir sorun mu? İkisi de birbirlerini güzel seviyor olsa bile mi? Yaş farkı B L hikayelerinde çokça karşımıza çıkan bir durum. Çok güzel işlendiği hikayeler var ki bunlardan gelecekte size önerilerim de olacak. Peki şimdi bunu neden sorun olarak ele alıyorum? Çünkü reşitlik bir insanın olgunlaştığının bir göstergesi değildir. on sekiz yaşını düşünün. Doğum gününüzden bir önceki günle bir sonraki gün arasında fark var mı? Muhtemelen yok. Çünkü on sekiz kanuni olarak reşitlik yaşı. Yaşı büyük biriyle birlikte olunduğunda onun başını belaya sokmayacak bir yaş. on sekiz henüz ergenliğe dahil olan bir kısmımızın henüz lisede olduğu, dünya hakkında tecrübesiz olduğumuz, öğrenmeye açık bir genç yetişkinlik yaşı. Hetero hikayelerde artık çok karşımıza çıkmasa da B L hikayelerde hala görüyoruz on sekiz yaşındaki birinin kendisinden çok büyük biriyle birlikte oluşunu. Neden? Çünkü eşcinsel hayatın realitesine uzağız ve sorunlu olduğunu düşünsek bile yasal reşitlik sınırı bize sahte bir güven veriyor. Yaşı büyük bir karakter diğerinin on sekize girmesini bekliyor örneğin. Bu bekleyişiyle onu masum olarak görüyoruz. Literal anlamda bir çocuğun yaşını doldurmasını beklemenin romantik gösterilmesi çok sık yaşanıyor. Halbuki henüz ergenlikten çıkmakta olan bir genç için hayat nasıl bir şeydir? Lisede yeni yeni başlayan aşk ve keşif heyecanı, parlak duygular ve mutlu gelecek hayalleriyle beyin öğrenmeye açıktır. Henüz gelişimini tamamlamamıştır bile. Bu perspektifle Junjouromantica çiftine baktığımızda henüz üniversite sınavına hazırlanan bir genç olan Misaki'nin bulunduğu durumu tartmak çok da zor değil. Daha sonra Usagi'nin abisine olan karşılıksız aşkını fark eden Misaki onu teselli bile ediyor. Böylece birkaç şeyi daha fark ediyoruz. Misaki yaşına göre olgun biri. Usagi ise teselli edilmesi gereken küçük bir çocuk gibi. Bir ara Japonya'daki bu fanteziyi incelememiz gerektiğini düşünüyorum. Belli ki söylenecek daha çok şey var. Bu olgunluk oyunu izleyicide iyi karşılanıyor. Çünkü elimizde artık sempati duyduğumuz bu karakterlerin ilişkisine dair bahane var. Birbirlerini anlıyor bu insanlar diye düşünüyoruz. Böyle olması o kadar da kötü değil diyoruz. Çünkü Misaki genç de olsa kalbi çok güzel bir çocuk. Usagi de aşkına çok bağlı biri ve tüm imkanlarını Misaki'nin ayaklarının altına seriyor, değil mi?
Gelelim bir başka problemli kavrama. Güç eşitsizliği. İşte bu kavram B L hikayelerinin en sinsi problemi bana göre. Diğer sorunları detekt etsek de tam bu noktada takılıp kalabiliyoruz. B L dünyası fantezilerle dolu bir dünya. Kötü anlamda söylemiyorum tabii ki ama bana gerçek dünyada karşılığı en çok olan problem bu gibi geliyor. Çünkü rıza olmadığında veya yaş farkı olduğunda daha hızlı fark edip uzaklaşabiliyoruz. Peki güç eşitsizliğinde ne yapıyoruz? Buna direkt bir cevap vermek zor. Güç eşitsizliğine rağmen ilişkinin dengesini kurabilen birçok tema var. Örneğin patron-çalışan ilişkileri. Çünkü burada yanlış giden bir şey olduğunda çalışanın başına gelebilecek en kötü şey işten çıkmak olur. En kötü senaryo çok büyük bir zarar vermediğinde güç eşitsizliği daha kolay yönetilebilir hale geliyor. Çünkü gücü daha az olanın resti çekme özgürlüğü var. Peki bu eşitsizlik öğretmen öğrencide olsaydı, doktor hasta, ev sahibi kiracı, iyice fantazilerden bahsediyormuş gibi gelmeye başladığı için burada duracağım. Bu verdiğim örneklerde gücü az olan karakterin gücü daha fazla olandan uzaklaşmasının psikolojik ve fizyolojik etkileri olacağını biliyoruz. Bu muhtaçlık bir yerden sonra mafya hikayelerinde sıkça gördüğümüz Stockholm sendromunu bile tetikliyor olabilir. Hikayelerin tüketicileri olarak biz bu hikayelerin sonunun iyi olacağını bilsek bile gücü az olanın bu ilişkide kalmaya zorlandığı durumların farkına varmamız kolay olmayabiliyor. Tıpkı Misaki'nin Usagi'nin evinde kalması gerektiği gibi. Evlenen abisi sebebiyle yalnız kalan ve taşınmak zorunda kalan Misaki'nin kalacağı başka bir yer yok. Başına gelenlerin ciddiyetinin farkında olmayan Misaki ise durumu sadece sinirlenerek atlatmak zorunda kalıyor. Bu tip zorunluluklar çok fazla hikayede karşımıza çıkıyor ve karakterin ona kötü davranan kişiyi affetmesinin asıl sebebi zorunluluksa epey toksik bir tablo çıkıyor ortaya aslında. Junjouromantica benim çok sevdiğim bir animeydi. Daha da büyük kırmızı bayrakları olan animeleri, mangaları, dizileri de sevdim. Bunlarla büyüdüm diyebiliriz. Böyle pervasız, sonrası düşünülmeden sansasyonel başlayan hikayelerde karakterlerin zamanla büyüdüğünü, geliştiğini görürüz. Bize de bu yeşil gelecek cazip gelir zaten. Bu nedenle görmezden gelebiliriz. Zamanında popüler olan bu hikaye tipleri artık daha az toksisiteye sahip hikayelerle değişmeye başlıyor. Ancak tamamen yok olmuş değil. Hala bu sorunlara sahip hikayeleri tüketiyor muyum? Bazılarını evet. Ama bilinçli bir tüketici olarak ne okuduğumu, neye güzel dediğimi seçmeyi çok önemli buluyorum. Okuduğumuz, izlediğimiz hikayeler asla sadece birer hikaye değil. Vaktimizi harcamayı seçtiğimiz şeylerin kaliteli olması için birbirimize bu konuda yardım etmek için bu kanalı kurdum. Bu yüzden yorumlarda ne düşündüğünüzü paylaşırsanız çok sevinirim. Sizce söylediklerimde haksız mıyım yoksa az bile mi söylemişim? Kanalıma abone olursanız bu tip içerikleri daha çok hazırlamak ve konuşmak isterim. Şimdilik hoşça kalın.